Dın tı dın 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 tı dın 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 dın.
Havalar çok çok sıcak. Yemin ediyorum kayda geçene kadar can <laughs> çekişiyorum resmen. Artık animasyonlarda yeni bir şey deneyeceğim. Podcastlerde kullandığım bir tekniğin biraz daha gelişmiş hali olacak bu. Bu sayede biraz daha seri, biraz daha uzun animasyonlar <laughs> yapabileceğim. Umarım keyifli de olabilir. Yine bir eğitim videosuyla sizlerleyim. Bölüme başlamadan önce de belirtelim. Bu bölümde sponsorumuz Doping Hafıza İşbirliği ile hazırlanmıştır. Önceki bölümlerde şunu yazan kişileri çok gördüm ballar. Şu aralar reklam üzerine animasyon yapmıyorum. Zaten başlamış olduğum bir seriye sponsor teklifiyle geldiler. Tabii ki hafif dokunuşlarımız oluyor. Biyoloji dersi üzerine konu açıldığında benim aklıma hep lisedeki hocamız gelir. Saniye Hoca vardı. Çok değişik bir hocaydı. Nasıl desem tam anlatamıyorum ama değişik bir siniri vardı bu kadının. Sürekli birilerine çatardı. O kadar çok çatıyordu ki zaten o yüzden öğrencilerin alayı ondan şikayetçiydi. Kimse de dersini dinlemek istemezdi o yüzden. Çok zeki bir kadındı. Bir yandan da öğretmeyi çok seviyordu ama garip de bir siniri vardı kadının. Sürekli laf atardı, laf atardı, dururdu. Bana çok laf atmazdı babamdan kaynaklı çünkü babamı çok seviyordu. Babam ona kızı gibi davranıyordu. Bana laf atmasa da bütün arkadaşlarıma laf attığı için ister istemez ben de kadına karşı böyle hafiften bir kinlenmiştim. Onun dersleri geldiğinde uyuyorduk. Böyle anlatınca da aklınızda çok kötü bir hocaymış gibi canlanmasın. Aslında iyi bir kadındı ama pratikte biraz sıkıntılıydı. Biyoloji konusunda da biyolojinin iyi hocasının denk gelme olayı da çok nadir bir olaymış. Diğer arkadaşlara anlattığımızda da o zamanlarda hep böyle derlerdi. Kimsenin düzgün biyoloji hocası yokmuş. Biz onu öğrendik. Büyük ihtimal farklı bir serverdan mı geliyor bu insanlar? Farklı bir frekans mı yaşıyorlar? Öğrencilerle bir türlü iyi <laughs> anlaşamıyorlar. Dersleri hep sıkıcı hale getiriyorlar. Halbuki biyoloji çok güzel, zevkli bir derstir. Canlının doğasıdır ya. Benim biyolojiye merakım hep okul dışında oldu. İzlediğim belgeseller sağ olsun, izlediğim filmler sağ olsun, dinlediğim podcastler olsun. Böyle böyle biyolojiye merak salmıştım. Hatta bir ara bir sene kadar genetikçi bir arkadaşla da aynı evi paylaşmıştık. Onunla yaşamak çok keyifliydi. Aklıma canlı üzerine ne gelse ona sorardım ve hepsini tek tek cevaplardı. Mesela Lenski deneyini ben ondan öğrenmiştim. Ki Lenski deneyini de araştırabilirsiniz. Aşırı <laughs> keyiflidir. Bunun yanında abiyogenez teorisini de ondan öğrenmiştim. Yani dünyada ilk canlı nasıl oluştu? Çok güzel bir olaydır bu. Bilimsel olarak birçok şeyin zaten teorisi var, açıklaması var. Bunun yanında evrimsel biyoloji çok keyifli bir alandır. Dünyada sürekli değişiklikler oluyor. Bir canlıyı bir noktaya koyduğunda ve üzerinden bir milyon yıl geçtiğinde bambaşka bir canlıya dönüşüyor. O ortamın şartlarına ayak uydurmaya başlıyor. Aşırı keyifli bir olay. Son on yıl içinde de Evrim Ağacı sağ olsun onların platformundan da çok şey öğrendik. Merak ettiğimiz birçok konuda kaynakları Türkçe'ye çevirerek bize çok büyük faydaları oldu onların da. Hocaların ruhsuz anlatması bizde çok büyük sıkıntıydı. Zaten bizim eğitim sistemimizdeki en büyük sıkıntılardan biri de bu. Hocalarımız maalesef bir zamandan sonra ruhunu kaybediyor. Genç öğretmenlerde o o kadar çok fazla olmuyordu. Onlar zaten öğretme aşkıyla böyle bir yanıp tutuşuyorlar. Yaş almaya başladıkça, emekliliğe yaklaşmaya başladıkça o hocalara bir şey oluyor. Eskisi kadar öğretmeye hevesli olmuyorlar. Aslında bu konuda da sistemde bir değişiklik olması da gerekiyor bana kalırsa. Genç öğretmenler daha aktif olarak sahada çalışırken yetişkin öğretmenlerse ne bileyim biraz daha arka plana geçebilirler. Aslında biyoloji ve kollarında İstediğimiz birçok sorunun cevabını da alabiliyoruz. Neden karanlıktan korkarız? yirmilik dişlerimiz neden var? Bazı canlıların ilginç evrim aşamaları. Özellikle yunuslarla balinalarınki çok keyiflidir. <laughs> Araştırabilirsiniz bunları. Dünyada yaşamış ilginç türler. Aslında bizim eğitim sistemi bunları çeşitlendirebilse ve bize ilgi çekici konuları sıralarken bir yandan da bunların nedenlerini de açıklasalar. Bakın şu şu yüzden oluyor, bu bu yüzden oluyor diye. İnsanlar biyolojiyi çok daha rahat sevmeye başlayacak. Belki de okuldaki en keyifli ders biyolojidir. Ama maalesef diğer alanlarda <laughs> olduğu gibi bizimkinde de sadece kitapta kalıyorlar. Biri benim gibi biyolojiye merak oluşturursa bunu okuldan almıyor. YouTube'dan alıyor, internetteki sitelerden alıyor, makale sitelerinden alıyor, kitaplardan merak edince alıyor. Burada bir sıkıntı var sanki bana kalırsa. Bizim eğitim sisteminin bu konuya yönelik çok güzel bir çalışmalar yapması gerekir. Gençlerin ilgisini çekebilecek kişilerle anlaşıp onlara özel videolar da oluşturtabilirler. Bugün okul hayatını geride bırakmış birine biyoloji ile alakalı bir şey sorduğunda böyle boş boş bakıyor. Diğer derslerde de olduğu gibi zaten. Aklımızda kalmıyor ki. Ezberliyoruz, geçiyoruz. Sonra artık onu kullanmadığımızda da unutuyoruz, gidiyor. Bu noktada size sponsorumuz Doping Hafıza'dan da bahsedelim. Öğrenci anlamadığı sorularda fotoğrafını çekip sisteme yükleyebiliyor. Birkaç dakika içinde soru cevaplanmış olarak kendisine yollanıyor. Eğer bir konuyu anlamadıysa sistemdeki hocalardan canlı özel ders alabiliyor. Bir öğrencinin aklındaki soru işaretlerini gidermek için olmazsa olmazlardan biri de budur bana göre. Eğitim özellikle bu dönemde çok pahalı. Sadece dershaneyle bitmiyor. Bunun yol parası var, yemek parası var, soru bankaları var. Bitmiyor, bitmiyor. Doping Hafıza bu konuda da alternatiflerine kıyasla çok çok uygun fiyatlarla karşımıza çıkıyor. Bütçe dostu fiyat politikası benimseyerek sizi birçok masraftan da kurtarıyor aslında. Ek olarak altı dokuz yaş arası çocuklar için de eğitsel evren olan Dopiverse çocukların güvenilir, korunaklı bir sanal evrende eğlenerek öğrenmelerini sağlıyor. Çocuğunuz eline tableti ya da telefonu aldığında artık korkmanıza gerek yok diyebilirim. Bir de bunun yanında yapay zekayı sistemlerine çok iyi bir şekilde entegre ediyorlar. Diyelim ki yapamadığınız bir soru var. Yapay zeka hemen o sorunun benzeri bir soru daha soruyor size. Onu da çözemezseniz sizi o konunun anlatımına yönlendirir. Sizi, sizi tanıyan sistem her zaman daha öteye taşır. Doping Hafıza'ya telefondan, tabletten, bilgisayardan yedi yirmi dört rahatça ulaşabilirsiniz. Sizin de bu bölüm hakkında ekleyebileceğiniz şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz ballarım. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Öpüyorum hepinize.